Merhaba, ben Merve Özdemir. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu melek duvar süslerini yapacağız. Size tavsiyem bir fincan çay veya kahvenizi alarak sonuna kadar izlemeniz. Daha sonrasında elinizdeki iplerinizle oluşturacağınız plan programa göre duvar süsünü yapmanız. Eğer öyleyse haydi videomuza geçelim. Ben tercihimi Diva Natural Coton'un X X Large iplerinden yana kullandım. Mavi, pembe ve beyaz olmak üzere üç ipim var. Bu iplerden ilk olarak beyazla başlayacağım. Beyaz ipimden on altı tane altmış santimlik ip kesiyorum. Beyaz ipimi birçok yerde kullanacağım. Bu melek kanadı için. on altı tane ipimin on iki tane, on üç tanesini pardon aldım. Bir tanesini koyuyorum. Diğer on iki ipi bu ipe geçireceğim. Bir ipimi alıyorum. Uçlarını birleştiriyorum ve orta noktasını buluyorum. Orta noktasını bulduktan sonra alttan geçirip diğer uçları bu halkadan dışarıya çıkartıyorum ve sıkılaştırıyorum. Diğer on bir ipi de bu şekilde ipime geçiriyorum. Bunu yaparken biraz sıkı olmasına özen gösterin. Melek kanadının U şeklini vermek için bu gerekli. Burası arka kısmı. Çevireceğiz melek kanadını örerken. Evet, çevirdik. Eşit olduğundan emin oluyorum ve bantlıyorum. Bantlamamız şu nedenle çok önemli. Örgünün aşağıya kayıp bizi rahatsız etmemesi için bu işlemi yapıyorum. Bir tane altmış santimlik ipimi gene aldım. İçe doğru bu şekilde değil de dışa doğru bir halka oluşturuyorum. Bu halkanın içinden ekstra ipimi geçiriyorum ve sıkıyorum. Buranın çok sıkı olmasına önem vermelisiniz, yoksa uçlarından açılabilir. İkinci ipimi de bu şekilde geçiriyorum ve onu da sıkıyorum. Artık yanındaki ipi alacağım birazdan.
Her ipi iki düğüm yapıyoruz. Birinci düğümümü attım ve aynı iple tekrardan ikinci düğümümü atıyorum ve artık yanındaki ipe geçiyorum. Bu şekilde bütün ipleri örüyorum. Göreceksiniz birazdan sıkı olduğu için meleğin U şeklindeki kanadı oluşmaya başlayacak. Ve tamam. Şimdi içinde kalan iki ucundaki ipleri kullanmayacağım örgümde. Onları bir kenara ayıracağım. İki tane altmış santimlik ipim kaldı. Onları da ortalı bir şekilde şimdi ördüğümüz gibi öreceğim. Ayırdım ve öreceğim. Evet, örgü işlemimi bitirdim. Uçlarındaki ipleri gördüğünüz gibi örmedim, örgüye dahil etmedim. U oluştu ve artık bantlarını söküp geri kalan işlemlere başlayabilirim. Melek kanadımızı zaten ördük. altmış santimlik sekiz tane beyazdan ipim var. on tane kırk santimlik pembe ipim var. Elbisede kullanılacak. Bir tane küçük ahşap boncuğum, bir tane de bir tık daha büyük ahşap boncuğum var. bir metrelik beyazdan ipimi kestim. Ana hattı kullanılacak. otuz santimlik ve on altı santimlik iki tane lazer kesim ahşabım var. Eğer siz de benim gibi otuz santimlik ve on altı santimlik kullanacaksanız aynı ölçüleri kullanabilirsiniz. Fakat daha büyük kırk santimetrelik örneğin bir ahşap kullanacaksanız iplerinizi yirmi santim daha uzun tutmanız gerekiyor. Şimdi düğümümü atıyorum büyük ahşabıma. Bu düğüm bana çok uzun geldiği için biraz gevşeteceğim. Küçültüyorum. Küçük ahşabımı geçiriyorum. İki ahşap arasında bir boşluk yaratabilmek için. Siz bunu başka şekilde de yapabilirsiniz. Farklı bir boncukla da yapabilirsiniz. Küçük ahşabımı şimdi buraya bağlayacağım. Sağlam olması için iki tane düğüm atıyorum. Meleğimizi bir tık aşağıya yerleştirmek için bir daha düğüm atıyorum. Siz farklı bir düğüm, düğüm atabilirsiniz veya boncuk da kullanabilirsiniz. O sizin, e, tercihinize kalmış bir durum. sekiz tane ipimi alıp birleştiriyorum uçlarından hepsini.
Şimdi ipimin orta noktasını bulacağım. Buldum ve bağlıyorum. Burada çok sıkı bağlamalısınız. Taradığınızda veya farklı bir işlem yaparken ipler yana sağa sola kayabilir. Sıkı bir şekilde bağladım. Diğer ahşabımı geçiriyorum. Ahşaptan ipi geçirmek zordur çünkü içi tırtırlıdır. Bunun için iyice bükmeniz lazım ucunu. Eğer kalın gelirse ip tek tek de geçirebilirsiniz. Ben büyük bir olasılıkla tek tek geçireceğim. Evet, iplerim geçti. Hiçbir düğüm atmadan direkt melek kanadımı artık bağlayacağım. Melek kanadını bağlarken orta noktayı buluyoruz. Orta noktasını buldum ve bağlıyorum. Artık sadece elbisesini giydirip kemerini yapmak kaldı. İşte burada tamam. Taradım ve ekstra olarak saç spreyi ile spreyledim. Şimdi orta noktasından ayırıp elbisesini geçireceğim. Bunun için elbisesinin iplerini beş beş ayıracağım ve bu ipleri tarayacağım. Ayırdım. Elbisesinin iplerini taradım. Şimdi her iki tarafından da iki parçayı geçireceğim. İlk önce birinci parçayı geçiriyorum. Saçlarına dikkat edin bu noktada. Uçlarını birleştiriyorum. Eşit uzunlukta olmasını sağlıyorum. Ve diğer ucunu da geçiriyorum. Aynı işlemi ona da yaptım. Elbisesinin hoş görünmesi için biraz düzeltiyorum. Taramak da güzel olabilir. Ben tarayacağım. İstediğiniz kadar ne yaparsanız yapın düzelmiyor çünkü.
Evet. Şimdi pembe de hoş görünmediği için mavide gösteriyorum bu işlemi size. Açıdan kaynaklı bir sıkıntı oldu. Herhangi uzunlukta yaklaşık otuz kırk santim olabilir. İpimizi alıyoruz. Ahşap yüzeye bakacak şekilde ipimi koyuyorum. Bir halka oluşturuyorum tuttuğum yerde. Bu halka önemli. Bu halkanın içeride kalmaması veya, e, kaçmaması lazım. Dolama işlemimi başlıyorum. Kemer ince bir, e, yapıda olacağı için çok fazla dolamanıza gerek yok. altı yedi, e, dolamayla bitirebilirsiniz. Dolamalarımı yaparken çok sıkı yapıyorum. İleride gevşeyip açılabilir. Tekrardan bir işlem görebilir bu nedenden dolayı. Doluyorum ve gerçekten sıkıyorum şu an. Bayağı sıkıyorum. Halka hep bir eliniz parmağınızın altında olsun. Gerçi bu saatten sonra artık pek bir yere kaçamaz ama siz gene de tedbirli olun. Dolama işlemimi artık bitirebilirim. Dolama işlemi bitirdiğimde halkanın oradaki ucu halkanın içinden geçiriyorum. Bu ucu sıkı tutuyorum, diğer ucu asılıyorum. Böylelikle her iki uç da doladığım kısmın içine girmiş olacak. Evet, bu şekilde. Artık bitti. Elbisesini de tarayabilirim bebeğimin ve onu da spreyleyeceğim. Daha sonrasında ahşaba kanatları ve elbiseyi yapıştırmak kaldı. Kesme işlemini yaparken dikkat edin. Elbisesini veya doladığımız kısmı kesebilirsiniz. Tabii bir de çok fazla, e, derinden olması lazım ki ip girebilsin doladığımız kısmın içine. Evet, iki tarafını da kestim. Düzeltiyorum. Meleğimiz bitti. Ahşaplarını yapıştırdım. Kanatlarını yapıştırdım. Elbisesini yapıştırdım. Elbisesini spreyledim ve bu şekilde.
Melek duvar süslerimizi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, Instagram veya Facebook adresimizi takip etmeyi, gelecekte paylaşacağımız videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.